Akçakoca'nın kent merkezindeki çınar ağacının çürümeye başladığının tespit edilmesi üzerine belediye ekipleri harekete geçti. Çınar Caddesi üzerindeki yaşı yaklaşık altmış seksen arasında olduğu değerlendirilen çınar ağacı ile ilgili karar verildi. Bir süredir ağaçta baş gösteren çürümenin giderek yayılması üzerine olası yıkılma tehlikesine karşı Akçakoca Belediyesi ekipleri tarafından kesim işlemi gerçekleştirildi. Ağacın güvenlik nedeniyle kesildiğini belirten Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak yaptığı açıklamada park ve bahçeler birimimizce yapılan teknik incelemelerde ağacın dayanımını büyük ölçüde kaybettiği ve iç dokusunda ileri düzey geri dönüşü olmayan çürümeler bulunduğu tespit edilmiştir. Yeşil dokunun sürekliliği için aynı noktaya yetişkin bir çınar fidanı dikimi yapılmıştır. Belediyemiz doğayı koruyan, ağaç varlığını arttıran ve vatandaşlarımızın güvenliğini önceleyen çalışmalarını kararlılıkla sürdürmeye devam edecektir ifadelerini kullandı. Akçakoca'da çocukların ve ailelerin keyifle vakit geçirdiği oyun parklarının da baştan sona yenilenmeye devam ettiğini anımsatan Albayrak şu ifadeleri kullandı. Akçakoca'da yeni parklar eklemeye, mevcut parklarımızın tamamını yenilemeye ve daha güvenli hale getirmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda Yeni Mahalle Bahadır Yalçın Caddesi üzerinde yapımını tamamladığımız yeni parkımızı hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Her mahallemizde çocuklarımız gülene kadar, ailelerimiz parklarımızla keyifle nefes alana kadar çalışmaya devam edeceğiz. Akçakoca'mız için durmadan, yorulmadan sahadayız.